Arkadaşlar videoda birisi arayıp durduğu için video kesildi. O yüzden yeniden başlıyoruz. Anlat Buğra.
Arkadaşlar bu bir Hot Wheels aracı. Bu set benden vardı. Bunun bir de araba hali çıkmış. Ya Lego araba hali çıkmış. Böyle normal sade araba gibi. Sadece bir burada bir motor var. İki tane, dört tane de teker var her zamanki gibi. Ama bu normal klasik Hot Wheels gibi elinde yürüyorsunuz.
Bu kadar.
Burada da bir
Burada yine direksiyonu ben anlatayım o zaman.
nasıl anlatsam?
Şimdi burada da bir tane daha direksiyon arabamız var. Şuradaki dişliği çevirince yine direksiyonlar dönüyor. Bir de arkasında bir süspansiyonu var böyle yaylı. Bu çok gelişmiş bir sistem değil. Bu direkt normal yay sistemi. Bunun da ikinci türü vardı. Bunu da internetten bakıp yapabiliyoruz. Böyle. Bitirelim mi?
Bitirelim. Haydi arkadaşlar görüşürüz.
Bu videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bak hala bak bak orada abone olmayan var.
Aa bak bir tane abone var. Abone olmayan var. Çabuk ol.
Bak izleyip izleyip olmuyorsunuz ya, kızıyorum hadi.
Harbiden ya. Beleş tayfa.
Yani. <laughs> Hadi görüşürüz o zaman. Bye. Sen de görüşürüz ha.
Görüşürüz. Bye.